Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım bu videomu da diğer videolarım gibi beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, Türkiye'nin en sevilen oyuncularından olan ve birbirlerine çok yakıştırılan Can Yaman ve Demet Özdemir'in en güzel, en yeni Photoshop resimleri geldi. Photoshop olsalar da çok güzel fotolar bence. Arkadaşlar, ben bu fotoları beğendim ve sizler için kendi videomda sizlere sunuyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Böylelikle yepyeni haberler benden alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.